Belki sefer var, sonra randevusu yoksa
Sen gitmeyecek misin?
ben de çarşamba günü falan
Dayı.
Dayıcım.
Dayı ne yapıyorsun ya?
Nasılsın?
İyi Allah. Seni gördüm daha iyi oldum.
Özledin mi? Bak kimler var?
Kanka şimdi antrenmana gireceğiz.
Hep business, hep business.
Sportçulardayız. Çıkınca geleceğiz. Dörtte tam orada olamayabiliriz belki.
Şu gözlüğe bak.
Portiel.
Dört buçuğa kalabilir, haberin olsun. Sen de istiyorsan kendine göre ayarla.
Selamlar. Abi herkes çok aç, çok gergin bir ortam var.
Gergin değiliz ya.
Şurada mutlu olan iki insan var. Biri Ali Kopuz, diğeri de Mehmet Yüksel.
Ben de,
Bir de sen.
Aa, ben her zaman mutluyum.
ben de mutluyum oğlum.
Şöyle yandan bir dön.
Bütün abiler.
Ha, şimdi bir şuraya bak. Şu dövmen gözüksün. Şöyle bak. Of. Çılgın bir şeysin
Böyle.
Baba sen aslında yarışmaya değil de böyle bir süperstar seçmelerine falan da girebilirsin yani.
şerefsiz. Of.
Bir Clark Kent model film falan da olabilir gibi duruyor yani
Parçalı.
Şey vardı ya, bir tane federasyon vardı lan, takım
ama.
V A P yok lan, V A P'la değil.
elbise. Ne vapması amına koyayım.
W B F F.
W B F F.
O takım elbise falan.
Takım
İkisi.
Bacak aynen o, olabilir ha.
elbiseyle çıkıyor. Şey çıkıyordu.
Silip Don bak ya Baran abi orada proydu ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Harbiden olur Tuna'nın öyle bir şey. Olmaz değil, bacakların da var.
Öyle mi?
Kanka sen zaten iyi adamsın.
Of.
İyice gözlük deniyor.
O mavi ışık, mavi
Şu an ıslanmaya hazırım.
Mavi ışık.
blokerdi. Mavi blokerdi belli.
Aynen.
Sen bununla farklı
Baba ne diyorsun
Sen var ya
oldun ya.
ya?
Tuna...
bambaşka oldun ha.
Yok yok olmadı sana.
Çılgın profesör gibi oldun kanka.
Harry Potter'a benzedin mi?
<laughs>
Harry Potter'a ben benziyorum bak takınca ama. Bunun bir incesi daha olsa daha cuk oturur aslında.
Sen çok sikici bir adamsın kanka.
Daha Clark Kent'e
Yemin ediyorum ben.
Bu şeyi
benziyorum daha çok.
O kolej Amerikan futbolu takımı lider.
Evet.
Oraları kesiyorsun değil mi?
bakacağız
Amerikan patkası
Ya
göreceğiz.
Herkes istediğinde
<laughs>
kesebildiğini kes, kesemediğini koy bu saatten sonra.
yalnız yatıyor.
Şey, bir şey olmaz, ne olacak ya? Biraz makara dönsün.
Ne olacak?
Neyse bir şey yapalım
Yok
Evet, bir
da.
yok kanka, benden yana sıkıntı yok oğlum, adamın kanalı.
Bende de sıkıntı. Bir şey olmaz ya.
Sıkıntı yok, devam ya. Ne kadar oldu ki video çekeli?
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Romanya'dan bir gün önce falan.
Geçen geldiğinde gerçekten ölü gibiydin. Şu an çok beğenmişsin.
Yok şu an çok daha iyi kanka, en azından konuşabilecek halim, enerjim, mutluluğum var ya.
Evet. Maşallah.
Çok şükür sıkıntı yok. Yani ölüyorum, doksan bir buçuk kiloya düştüm şu an. Bir uzun süredir birlikte olamadık.
Klasik fizik mi yoksa?
Bilmiyorum. Değil galiba ama ne olacağını ben de bilmiyorum. Yani iki üç üç beş kilo daha verirsem iki üç günde belki olur. <laughs> Neyse yarı, en son bir video çektik. Yine yarışmaya gidiyorduk. Yine aynı yerdeydik. Yine aynı yere geldik. İnşallah bu sefer sonu farklı olur yarışmanın diyelim. Yani gittik kötü bir yarışma geçirdik orada. Ondan sonra tekrardan işte bir koçla çalışmaya başladım, Kalum'la. Bu zamana kadar hazırlık süreci geçirdik. İnşallah yarın İtalya'ya uçacağız. Bir sıkıntı olmazsa, Allah aksilik yaşatmazsa. E, formum da yani bilmiyorum ne durumda olduğunu. Aşağıda yine görürüz de. doksan bir buçuk kiloya kadar düştüm. Hayatım boyunca gördüğüm en düşük kilo. Vallahi suratım falan şu an çok ne halde bilmiyorum. Birazcık düzeldi ama gözlerim daha da kötüydü normalde.
Şu an flatlık falan. Ondan bahsedeyim.
Flat.
Şu an mesela hissettiğinde hiçbir şey hissetmiyorsundur yüksek.
Yani bir, tık, bir, bir tık evet boşum.
Bir ufak var mı diyorsun?
Bir tık boşum. Normal yani.
Bir tık boş mu? Şu an bayağı flat olman lazım.
Ne olmuyor?
Boşum yani kanka. iki yüz elli gram falan pirinç yiyorum. iki yüz altmış gram karbonhidrat işte.
<laughs> Ben daha fazla yiyorum.
Sıfır yaptın mı değil mi? Var mı planda?
Yok kanka. Off günde sadece altmış gram vardı bir gün.
Ya
Aynı aynı gramajlarla devam ediyoruz.
Yani o şekilde de, evet, evet hep aynı genelde ya.
Geçen haftanın aynısıyla devam ediyoruz.
Bir tek bacak günleri ben de yüksek vardı.
üç yüz kırkın üzerinde
Sonrasında o da normale döndü. Hep medium day diyet devam.
Yani iki üç gündür kardiyo da yapmıyorum sabah. Biraz dinlenmeye başladım. Vücudum gerçekten fatik birikmişti. Çok yorulmuştum yani. Ama şu an biraz daha iyi hissediyorum kendimi.
Bu
Yani şu an sadece çok yüklemeyi bekliyorum diyebilirim açıkçası.
Kanka genel bir vücuttaki stres gibi bir şey düşünebilirsin.
iki gün sonra,
kortizol.
Aynen onun gibi bir şey.
pardon iki gün sonra, yani iki gün var yüklemek için. Cuma günü tartı, cumartesi günü de yarış var. İşte çarşamba yarın ufak ufak yükletmeye başlayacak uçuşla birlikte giderken.
Bunun çözümü bizde ya.
Perşembe, cuma da inşallah dinlenip yükleyeceğiz.
Anlatsalar
Cuma dediğim gibi tartı, cumartesi günü de yarışacağız.
Fatik. Fatik, Fatik öyle de abi.
İnşallah nasip olursa cumartesi günü normal o yarış var bizim için Pro Qualifier. Sonrasında da Pro yarış var. Belki nasip olur Pro olursak da Pro'larla yarışma imkanım olacak. Bilmiyorum inşallah, hani şu an en azından geçen yarıştaki kadar stresim yok. Çünkü en azından birine bağlıyım ve ne yaptıracağını onun doğrultusunda göreceğiz. Yani şu an şunu mu yapsam bunu mu yapsam diye bir şey yok. Adamın dediği her şeyi yaptım ve zaten görebileceğim en belki ölüm noktasına kadar geldik yani. Bundan sonrası bilmiyorum ne olur yani. Gerçekten öyle bir şey kanka. otuz kilo yani yüz yirmi bir kilo off sezon. Yani normalde benim yüz yüz yirmi bir. Şu an şu an e, yüz bir kilo şey ne yüz bir ya doksan bir kilo düştüm. otuz kilo eksiğim var yani vücudum ne gitti ben de bilmiyorum.
Vay amma ben. <laughs> Bu neymiş ya?
Garip bir mevzu.
Yüklemeyle ilgili bir şey söyledin mi? Şunu yiyeceğiz, bunu yiyeceğiz.
Yani aynı şeyleri yiyeceğiz. Sadece miktar artacak.
Kanka sen biraz yemeye başlasan zaten iki günde on kilo alırsın.
Bence de bayağı a, a,
Yani bakalım ne olacağını ben de göreceğim.
Öyle düşünme.
yüzü görür ya.
Şu an çok boş.
Evet, evet boşum zaten. Nasip yani dediğim gibi.
Ha, tartıyı yükleyip vereceksiniz o zaman.
Eksi yüz iki kanka galiba yine.
Eksi yüz iki mi?
Ya başka yok ki. Eksi doksan var dedi. Eksi doksanda da düşme herhalde daha ya. Yine eksi yüz iki yarışır.
Ya zaten yarın yükletecekse yarın başlıyor değil mi yükleme?
Ne ne kadar yiyeceğiz bilmiyorum.
Yani yarın başlıyorsa yarından artık sonra kilo düşmez.
Ya muhtemelen hayır ya. Bu yarın yine verecek altı yüz yedi yüz gram bir şey. Yine ben kilo düşerim muhtemelen.
Bence de ama.
<laughs> Öyle gibi geliyor.
Ama her gün üstüne koya koya gidiyor.
Bakalım ne olacağını. Ama belki işte o ufaktan işte e, yanına eklettireceği şeyler belki adille tutabilir. Bilmiyorum, göreceğim. Çok kuru olmamın bir avantajı var. Yani kapanmam diye düşünüyorum kolay kolay ne yüklersem yükleyeyim.
Yo, bu form imkanı yok bence. Nasıl
Bakalım.
Ya kanka
kapatacaksın?
Hala
şunu bırak sen de. Tamam.
hala çok şiddetli.
Ya Mehmet bu kadar da
Sabahları yapıyorum bir kere.
He?
Şiddetli,
Yok bir
şeffaf olma
şiddetli
kere.
ama.
Ama kanka şimdi şiddetli değil şimdi nasıl s**tırılıyor normal bir s*** yani.
detayını keşke vermeseydi ya.
Ya orada çok onun şeyi falan çok fazla almış olabiliriz orada sinirden
Vücutta bir problem vardı kanka yani, anladın mı?
Ben yapmıyorum.
ya. Ya da rahatsız etmiş olabilirim.
Oo.
O neyse bana da verin, ondan beri iki gündür bir sıkıntım var.
Ya yüklemede ben gene ya tuvalet ya tuvaleti geçtim. Yüklemede gene aynı düzene girer de ben ya çok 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 kuru olduğuna eminim yani o dünkü storylerde.
Neyse ya. Sıkıntı yok. Hadi biz aşağı inelim. Buradan da fizyoterapiste geçeceğiz. Sonra bir masaj yapıp biraz dinleneceğim. Zaten yarın uçacağız inşallah. Allah'ın izniyle bu zor süreci de bitirdik gibi. İnşallah bu sefer orada Mehmet'le birlikte kameramız da var.
Ekran işte.
Vlog çekmeyi düşünüyoruz. Becerebilirsek yani.
Yani unutmazsa kral.
Çekip aynen kamerayı geçen sefer götürürken unuttu.
<laughs>
<laughs> Havalimanına gibi adam bizi bıraktı, ben kamerayı arabada unutmuşum onu.
Buraya da beraber mi gidiyoruz?
Neyse bu şey. Evet.
O yüzden bütün vlogu ben çektim.
İnşallah bakalım.
<laughs>
yüz dolar ciddi alır gidiyor. <laughs>
<laughs> İnşallah bakalım bir aksilik olmadan gidip geliriz. Dualar yani bu videoyu muhtemelen cuma cumartesi yetiştirebilirse Faruk
Hep bir baskı.
Cuma'ya yetişebilirse çok kıyak olur
Hep bir baskı.
Lan bizim de videomuz var bir
podyuma.
Hep bir
dakika.
Bir şey olmaz.
baskı.
Bir altı aydır çalış.
Herkesin videosu var bu masada.
Oo, benim, benim videom var. Ben yarışa gidiyorum.
Ne oluyor oğlum?
altı haftadır çalışmıyorsun.
<laughs>
Sen biraz emekli dur ya. Bir şey olmaz.
Sıkıntı yok kanka. Ya gerekirse ben
Yarışanlar öncelik.
Cuma'ya yetişebilirse cumartesi günü yarıştan önce izlerseniz formu da görmüş olursunuz.
seninkini editlerim kanka.
İnşallah yetişir. Bakalım hayırlısı.
<laughs> Yarıştan önce yükletme, nazardan ölürsün podyumda.
Dualarınızı... <laughs> O da doğru.
Olursun moruk.
Naz...
Asla yapmıyorum.
Neyse ya, her şey olacağına var diye bu saatten sonra çok düşünmek istemiyorum. Stres gerçekten çok böyle büyük bir etken. O yüzden kendimi olabildiğince rahat bırakıp bu saatten sonra keyfini çıkartmak istiyorum. İnşallah çok büyük bir yarışma olacak. Yani en son yarışmayla falan alakası yok. İki günlük bir yarışma. Sonrası gün pro var dediğim gibi ilk gün Krizo yarışacak hatta. Adam Elite Pro, pro olmak için artı yüz ikide yarışacak. Yani eğer kendi sikletimi dahi kazanırsam, yani overall'a çıkma ihtimalim olmuşsa Krizo ile yan yana poz vereceğim.
Top üç almıyor mu?
Top üç alıyor, sıkıntı yok. Yani muhtemelen ben overall'ı kendi sikletimi kazanırsam yine e, pro kart al, alırım.
Bence.
Ama yine o e, Krizo'nun yanında poz vermek ki var ki ertesi gün tekrardan yarışabilmek var. Bilmiyorum, klasik sınırı tutarsa belki ertesi gün klasik bile deneyebilir. Bilmiyorum neler olacağını ben de göreceğim, siz de göreceksiniz.
Kanka sen küçük değilsin. O adam çok büyük. Onu çok gözünde büyütme. O illa alacak zaten de.
O zaten alacak kanka, benim onunla ne işim var?
Sen bu
Kanka o zaten direkt
<laughs>
sen sikletini yani
o direkt olimpiya biletini kesecek zaten.
Evet evet direkt olimpiya biletine.
eksi yüz iki, eksi yüz ikiyi alırsan zaten bence pro kartı alırsın.
Evet alırım. Yok, eksi yüz iki alırsam zaten pro olurum.
Top üçtesin zaten yani net.
Hı hı. E, artı var, eksi var, bir de eksi doksan alır zaten. E, eksi seksen alacak hali yok ya. Neyse öyle aşağıda antrenmanda görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Dualarınızı eksik etmeyin. Kardeşlerime de buradan teşekkür ederim. Yine burada bana ev sahipliği yapıyorlar, misafir ediyorlar.
İnce.
Memo da Çiçeğim zaten yine yanımda olacak inşallah İtalya'ya giderken de gelirken de birlikteyiz. Bakalım. Söyleyecek çok da bir şey yok. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var.
Selamlar. Videoya burada ufak bir ara verelim. Çünkü benim videoyu editlediğim bu saatlerde Furkan Pro kartını aldı. Buradan Furkan Brom seni tebrik ediyorum. Furkan'ın verdiği emeklere yakından şahit olan biri olarak kendim böyle bir şey kazansam ancak bu kadar mutlu olurdum. Furkan gerçekten bir disiplin abidesi. Her dakikası dakikasını hayatını yaşayan, performans için yaşayan bir makine gibi. Bu kart en çok Furkan'a yakışırdı ve sonunda sahibini buldu. Bunun için gerçekten çok mutluyum. Bunun onun için daha bir başlangıç olduğunu biliyorum. Önümüzdeki senelerde bunun çok çok üstü işler yapacak. İnşallah seneye de bunun artık Road to Olympia videolarını çekmeye başlarız. Seni tekrardan tebrik ediyorum brom. O zaman videoya geri dönebiliriz. Şu an sanki hackleniyormuş gibi durmuyor mu telefon?
Kırıldı bu ya. <laughs> Bozuk.
Yarışma yapabilmek için telefonunu sattı.
Diğer telefon aşağıda ya. Yeni aldık da hala bir şeyler kullanıyoruz.
Şey, e, halasının bileziklerini sattı, onlarla kredi çekti.
This is sad, you know that. Life is hard. Bodybuilding is even harder.
Şu antrenmana bir bakalım ya.
Antrenmanları da mı yazıyor artık? Yaşasın, kısa sürecek.
Kaç hareketim var biliyor musun? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane.
Yani sen, sen de yedi vardı ama hepsi süper set olduğu için.
Hepsi bak şimdi yedi tane. İlk hareket üç set açış. Sonraki iki set normalde. Bir tanesi droplu. Sonra yani işte ben bunun yazdığını da yapamıyorum yine. Biraz daha fazla yapıyorum. Çünkü az geliyor.
Eyvah.
Duruma göre bakacağız. Neyse hadi başlayalım. Pec deck fly ile başlıyoruz.
Ne gerek var? Hoca işte oğlum onun içinde bak yüz gram maltodextrin, yüz gram maltodextrin ve özel var. Anzer balı.
Bu ne oğlum? Hani şey çözelti oranı <laughs> yüzde sıfır.
Selam.
Aleykümselam.
Bence de. Aslında sen itiş yapsana inceden. Is the he he is he is the man of Turkey bodybuilding stars.
Evet, ünlü, ünlü I F B B Pro Rizeli atlet.
Tunahan Güler.
Ben mi oluyorum?
Bu sensin. Bu hareket nasıl yapılır bir göstersene bize. Gözlere zoom alır mıyız gözlere? Of of of.
Kalbin aynası mıdır peki bu gözler?
Baksana ya, şuna bakar mısın? Şurada yandan da benimle bakışı olsa nasıl olur?
Love story.
Genelde antrenman programında şey var. Yani bu definasyon programı olabilir hocanın, bilmiyorum tam net de. Genelde hafif başlıyorsun, on beş yirmi tekrar, sonra bir set on iki on beş tekrar var. Bir sette genelde e, iki saniye sıkıştırmalı var. Ben evet ben en son işte üç set yazıyorsa ben genelde dört set çıkarıyorum.
Parçalama antrenmanı.
Ortadaki on iki on beş iki tane yapıyorum. Son set yine sıkıştırma yapıyorum. üç yerine dört yapabiliyorum. Onun haricinde bazı hareketlerde iki set ardından, yani tek set ardından bir sette drop set var. altı. altılı drop. dört çarpı altı yapıyorsun. dört tekrardan altı tane. on beş yirmi saniye dinlenerek. Onları da iki tane.
Rest and pause gibi yani.
Evet. Onları da genelde ilk başta bir set fazla yapabiliyorum. Drop'unu yapıyorum. Yani ayarlıyorum biraz hissiyatıma göre.
Bir Gökalaf'a uğrar mıyız?
Çabuk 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 çabuk. Ska, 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 show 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 show. Where is your set? Where is your turn? Your turn, your turn. Büyük mü? Benim de dövmem var.
Büyüklük Allah'a mahsus. Oo.
Darısı bize.
Ne oldu götten?
Darısı bize. Kulaklık almışız.
Altın almışız.
Hadi ya, bu bile mazın. Bu bile mazın.
Tanıtımı aldın mı?
Bunları
Off-white bir kulaklık yapsa ertesi gün alır.
Ama sen de seviyorsun yani böyle şeyleri, hiç boş yapma yani.
ben de değer veriyorum ya tabii ki.
Sen evine gelmedin daha. Sever.
Oo, kıyak bir ev yapmış değil mi?
Çiçek dolu, çiçek dolu her yer.
Tuvalette Chanel kokulu bir şey var böyle.
Yapma ya. Ali Kopuz. Regional Türkiye Men Fizik Champ. <laughs>
Third times.
Geleneksel şampiyon.
Yağlı güreş tadında benim.
Baş pehlivansın sen.
Değil mi? Baş pehlivanım ben. O da bizim he, farklı işte.
Ben Jiu-Jitsu.
Sen bu sporu kafada bitirmişsin zaten.
Ha?
Sen bu sporu kafada bitirmişsin.
Ben bu sporu kafada bitirdim. Asla spor yok. Kim neredeyse oraya gideceğim bakayım. Şurada konuşsam seni döverim o. <laughs> Şimdi omuz yapacağız. Gel. Aman okuyayım onu alayım diye, on ikiyi alayım diye geldim, onu aldım. on beş alayım diye geldim, on beş aldım, bana bu kaldı.
Senin büyümeni istemiyorum moruk.
Bu işte şimdi kapışmaya başladık. Solumda Ali Kopuz. Sağımda Gokalaf.
Adeta Charlie'nin melekleri.
Where is your posing? Where is your favorite classic posing? Classic posing? Nice, nice. Okay, okay.
Okay, okay, it's okay. Excellent.
Excellent.
altı drop vardı. dört tekrar. Ben genelde dört beş tekrar arası altı set yaptım. Şimdi şurada incline'e bir tane süper set yapayım.
Evet. Evet. İkinci hareketi yaptım. Şimdi üçe geçeceğim. O da yanındaki chest press normal flat makinesi var. Onu yapalım. üç set on beş, yirmi, on iki, on beş. Sonra tek bir, bir tane de şey var. Sıkıştırma iki saniye.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Zor abi hareket.
Doğru ama efektif bir hareket.
Aş. Aşağı düşeceğim sandım.
Excellent.
Excellent, excellent bro. New tattoo.
New touch, my new touch, excellent touch.
Güzel olmuş mu?
Ben beğendim.
O da yaptıracakmış size. Sürpriz yapacak size.
Benim kanalda.
Benim bir sana söyleyeyim sıkıntım var yani genel olarak.
Evet.
Ya sağda ya solda kürek kemiğinde de olabilir ya da tereslerde falan bilmiyorum arkamızda da bir sıkışıklık var galiba.
Hı hı.
Tam ikisinde eş- yani eşit olmuyor, evet bir sıkıntı var.
Açılmıyor musun? Tamam.
Kolumu kaldırdığım zaman da niyeyse yani double biceps pozundan bahsediyorum mesela.
Hı hı.
Bir taraf diğer taraftan daha farklı bir e, açıya giriyor. Yani
Büyük ihtimal o skapulanla, skapulanın o etrafındaki kaslarla ilgili.
olabilir muhtemelen yani.
Biraz spazm vardır büyük ihtimal.
Muhtemelen öyle bir şey var zaten de.
Aynen çözeriz hocam.
Şimdi o yüzden zaten bana sana söyleyeyim dedim yani. Yine de bir bakarsın sen.
Tamam bugün çözeriz bunu.
Ya bir de çok şimdi net enerjim de yüksek olmadığı için poz verirken de zorlanıyorum. Hani çok net şey yapamıyorum, kestiremiyorum ama.
Çocuk burada beş günde sıfır kalp yapsın sen.
Yağlı güreşçi seviyoruz.
Senin yeni eve de şu koltuktan alalım bir tane.
He?
Şundan alalım şu koltuktan bir tane.
Olur.
Cameron benim yerime po Cameron benim yerime posing coach'tan bir ders bir ders almış.
Bazı özel misafirler için.
What?
Cameron benim yerime benim için posing coach'tan parayla koç ders almış ama.
Senin için mi? Çok iyi.
Ananı sikeyim geldi şimdi bu adam için çarpışma amına koyayım N P C.
Gaza geldin mi? He?
Geldi çarpışma bu adam için.
Öf.
Geldi bu kartı alıp bu adamın boynuna asma amına koyayım o kupayı.
Abi ya.
Fasyal doku için işe yarıyor mu?
Ya fasyal değil ama bu kası biraz daha rahatlatmaya yarıyor. Fasyalle bir ilgisi yok aslında.
Abdominal olur da böyle olur galiba.
Ama fasyal gun diye geçiyor ya.
Ya.
Dümenden.
Kanka bunlar temiz su mu?
Temiz temiz onlar. Evet.
Hepsini kullanabilir miyim?
Boz zaten şu an bir tanesi.
Ha pardon.
Ben şey... Ben de yaptırıyorum, aldım bunu. Hatuna benim. İyi hissettiriyor antrenmanlardan sonra.
Sende ne tür silahlar var?
Yani.
Glock olur.
Sıkı var bende. Kirpikleri bayağı güzel.
Harbiden lan senin kirpikleri.
Bu arada bir göz makyajı yapmış gibi duruyorsun gerçekten.
Yapmış gibi duruyorsun harbiden.
Gözlerim şiş amına koyayım ama.
Hocam biraz daha geri. Aynen.
Body'nin geldiği son nokta.
Sporcular böyle.
Yemek yemem.
Keşke biraz daha fakir olsam daha çok kururdum.
Çıkaracağız.
Evet, ne sinirli bir insanım var ya.
Dayı o, o, o bilmiyorum yani bu, bu seviye gerçekten çok farklı bir seviye.
Mehmet abi sorgulama.
Yaşanması lazım. Herkesin bir kere yaşaması lazım hayat. Yani vücut geliştirme yapan insanların.
Ya hedef yoksa ama hedefsiz bu seviyeye kimse inemez ya.
Normal
Ben mesela kanka kart mart almayacak o hani böyle bir hedefim oluyor olmasa hani kendi başıma diyet yapıyorsam buraya falan kimse inemez ya.
inemezsin zaten.
Der ki inemezsin ki ama.
Kanka zaten buna nasıl ineceksin ya? Neye dayanacaksın oğlum? Neye dayanacaksın?
Aynen.
Neden dayanacaksın ya da?
Dayanabileceğim, aynen dayanabileceğim bir şey.
Neden yani, anladın mı?
Aynen.
Bak para verseler bana deseler ki mesela şu halini yaşadığın süreci yaşa. Kaç para yaşarsın? Şu an tamamen geçirdiğim için belki ya derim ki bu kadar paraya ama o her an mesela o zorluğu yaşadığın her an o sikerim para vermeyi ben vazgeçiyorum dersin.
Aynen. Dersin ki sikerim ver beni parası.
Ben çok düşündüm ki vazgeçmeyi.
Evet.
Yemin ediyorum niyetlenmeseydim hoca, koç işte tekrar gideceğiz gideceğiz demesem ben bırakırdım.
Evet.
Kendim bir şey yapsaydım yani. Gerçekten bırakırdım yani bu sefer.
Ya baktığın zaman Bumstead diyorsun. Adam olimpiya. O bile mesela açıkladı ya işte hani Courtney'in dizinde ağlamış. Pes, et, pes etmeye düzeyine gelmiş ya.
Evet evet.
Sonra demiş ki birazcık daha dayanayım, bir gün daha dayanayım, bir gün daha dayanayım diye diye olimpiya oldu ama.
Bu ilk olimpiyası da değil.
Yok aynen işte onu diyorum. Dördüncü, dördüncü müydü kaç?
Üçüncüde mi dördüncüde mi ne söylüyor?
Diğer tarafa dönelim.
Yani kolay değil gerçekten.
Ben de bunu.
Beni bal bal diye benimle taşak geçtiniz. Sonunda ya, balı yersiniz böyle işte ama.
Harbiden.
Ben bal yiyorum diye dalga geçildi. Adamın yüklemesinde bal var. Ne yapacağız? Ne yapacağız bu iş Faruk?
Hmm, yarın ballar reçeller.
Ondan olmasa keşke. Bu sefer bizim bir anlamımız var.
Abi bu olduğu zaman hiçbir anlamımız yok abi. Sen hiç...
Yenge sende mi kalıyor?
Hı hı.
Neyse bir şey diyecektim de.
Ne, bir, ne kadardır?
Biraz oldu.
Destek oluyor musun?
O olmadı değil mi?
Bir bodycinin bakın düzenli ilişkisi olmalı Faruk. Ben bu son dört beş sene sonra bu kanıya vardım. Olmalı.
Her türlü yöntemi denedikten sonra düzenli ilişki olması gerektiğini.
Her türlü şey denedikten sonra düzenli ilişki olması gerekiyor. Değişiyor yani hayat.
Evet yani. Ona da buradan teşekkür edeyim yani Allah razı olsun. İki haftadır, üç haftadır çekiyor beni.
Şekilli çukurlu ver ama bir tane.
Nasıl veriliyor?
Yandan dönüş yap bakayım bir tane çeyrek. Çeyrek dönüş yap şimdi.
Yan poz nasıl veriliyor ki?
Şey yapsana, sağ ayağını öne atıp yandan versene.
Bodycinin, bodycinin felsefesi gibi.
<laughs> Yap hareketini, solu arkaya yap, solu solu. Solu arkaya yap. O eli beline koy, sağ beline koy. Solu sarkıttırıyor. Yes! <laughs>
Yeter ya.
Yap konuşmanı bitir.
Ay yoruldum. Çok enerjim yok, pozu veremiyorum ya.
Ama bitti bakalım, şimdi eve gidip dinleneceğiz. Sağ olsun Doğukan. Onu da çektim mi hiç? Çekmiş gibi.
Tabii ki de çektim.
Allah razı olsun. Ellerine sağlık kardeşim. İnşallah senin de emeklerinin <laughs> karşılığını veririz podyumda bakalım. Şimdi her şey bitti. Bu saatten sonra yükleme ve dinlenme. Uçak, tartı, podyum. Bakalım işin keyfini çıkartmaya bakacağız. İnşallah hayırlısıyla gidip gelmek bu sefer nasip olur. Yani tek isteğim hani şampiyon olmak, kart almak, mart almak da değil artık. O kadar emek veriyorum. Hakkıyla gidip orada podyuma çıkıp keyfini alabilirsem benim için çok minnettar olacağım bu durumdan. Yani kötü bir şey yaşamak istemiyorum. Geçen sefer gerçekten çok kötü bir tecrübe yaşadık. İyi değildi yani, fiziksel, psikolojik olarak kendimi de iyi hissetmedim. Yani çıkıp hiçbir şeye keyif alamadım. İşte yarışa geç kaldık, çok erken başladı falan filan. İşte yolda falan çok yorulduk. Bu sefer öyle bir şey yok. Direkt İtalya yarışmaya, otele on beş dakika falan. Yani dinlenip yükleyip koç da orada olacak, yanımda olacak. O da yardımcı olur diye düşünüyorum inşallah bir aksilik olmazsa. Bakalım hayırlısı olsun hakkımıza. Siz dediğim gibi Faruk yetiştirebilirse yarışmadan sonra önce yükler. İzlersiniz. Dualarınızı eksik etmeyin. Benim söylemek istediğim başka bir şey yok Mehmetciğim.
Buradan bence Mehmet şeyin sözünü versin. Mehmet şeyin sözünü versin.
Neyin sözünü vereyim sen söyle.
Ee, kamerayla orada vlog çekeceğinin sö- ve titretmeyeceğinin sözünü ver bence.
Ve titretmeyeceğini.
Kamerayı unutmayacağını.
Faruk Bursalı'yı İtalya'da utandırmayacağım Faruk Bursalı'yı, merak etme.
İnsanlar seni bekliyor.
Teşekkürler be.
Senin ismini orada yaşatacağım.
Adamsın.
Taşaklarına beton yetmez Faruk.
Teşekkür ederim. O zaman izledikleri için teşekkür teşekkür.
Teşekkür ediyoruz herkese. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi dualarınızı eksik etmeyin. İnşallah hayırlısıyla gidip geliriz bir aksilik olmadan. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.